Sen benim gibisini bulamazsın yar. Bir daha böyle sevilmezsin yar. Yüreği aslanlar gibi kükreyen benim gibi bir aptal bulamazsın yar. Ben ilk kez seni sevmiştim zalim. Söylemiştim sana, hatırlıyorum. Öyle bir yanlış yaptın ki bana, sana geri dönmeye utanıyorum. Öyle bir yanlış yaptın ki bana, sana geri dönmeye utanıyorum. Her akşam hasretinle dağılıyorum. Kendi kendimi yar paralıyorum. Sanki sen varmışsın gibi yanımda, yastığa yorgana sarılıyorum. Her akşam hasretinle dağılıyorum. Kendi kendimi yar paralıyorum. Sanki sen varmışsın gibi koynumda, yastığa yorgana sarılıyorum. Sen benim gibisini bulamazsın yar. Bir daha böyle sevilmezsin yar. Yüreği aslanlar gibi kükreyen benim gibi bir aptal bulamazsın yar. Ben ilk kez seni sevmiştim zalim. Söylemiştim sana, hatırlıyorum. Öyle bir yanlış yaptın ki bana, sana geri dönmeye utanıyorum. Öyle bir yanlış yaptın ki bana, sana geri dönmeye utanıyorum. Her akşam hasretinle dağılıyorum. Kendi kendimi yar paralıyorum. Sanki sen varmışsın gibi yanımda, yastığa yorgana sarılıyorum. Her akşam hasretinle dağılıyorum. Kendi kendimi yar paralıyorum. Sanki sen varmışsın gibi yanımda, yastığa yorgana sarılıyorum. Her akşam hasretinle dağılıyorum. Kendi kendimi yar paralıyorum. Sanki sen varmışsın gibi koynumda, yastığa yorgana.